Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft serveri yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar önce Minecraft serveri indiriyoruz. Şuradan Minecraft serveri indirdikten sonra Minecraft serveri çalıştırıyoruz. Bir de ki Hamachi'yi indirip kendi ağınızı kurmanız gerekiyor. Şunu yaptıktan sonra şuraya stop yazın. Ben serveri kurduğum için sizde otomatik olarak kapanacak ve buradan serveri açacaksınız. Bu Hamachi'nin içinde ya bir başlatsın. Ha. Aa. Sen aha kafayı yedi. Ha, sizde böyle gelmeyecek. Başka gelecek. Oradan oradan siz orada bir işte server olacak. Onu buraya kopyalayacaksınız. O serveri buraya kopyalayacaksınız. Buradaki ayarları bunu false yapacaksınız. Yoksa servere girmez. Hata verir. Difficulty bir yapmayın. Onu sıfır yapın. Size bağlı. Siz istediğiniz yaparsınız. İşte böyle ayarlar var burada. Bunları level table default false ne bileyim. İşte öyle böyle yaparsınız. Hmm. Bunu yaptıktan sonra bu Minecraft yaptığınız serveri bir dört, bendeki bir dört yedi ya, onu bir dört yedi multiplayer'e kopyalıyorsunuz ve serveriniz oluyor. Serveri gir, girip oynuyorsunuz. Şimdi ben bir yapayım onu. Serveri bir dur. Aa, server neymiş? Serverimin adına bak. Koduna bakayım ya. Aa, burada varmış. Serverin kodu buradaymış. Şunu bir kopyalayayım şuraya. Bir yazayım. Benim çünkü kopyalama sistemim yok. yirmi beş nokta yedi nokta yetmiş üç nokta yüz altmış yüz on altı yüz on altı yüz on altı nokta doksan dört. Arkadaşlar sonra bu açık kalsın. Bunu kapatırsanız ama serverin çalışmasını istiyorsanız buraya start yazın ve enter deyin. Start yazdıktan sonra Minecraft, Minecraft bir dört yedi ya ben de server onu, onu da açacağım. Minecraft bir dört yedi açıyoruz. Açılsın. <sighs> Sıkıldım ya.
Evet. Minecraft çalıştı. Kafayı yedi. bir beş Y B işte istiyor. Lan oğlum bir beş Y B demedim mi? Ha, kafayı yedi bu. Ha, açılıyor ya. Ha. Ben de dedim neden açılmıyor. Oyun kafayı mı tuttu? Başımı tuttu bilmiyorum. Ha, açılıyor. Açılsa ben de bir mutlu olacağım işte. Lan açılsana. Ya kardeşim de hasta ağlıyor. Küçük kendisi. Lan ne oldu ya lan? Açıyor be. Ya yeniden çalıştıracağım. Sıçayım ben bunun içine be. Osuruk. Osuruk bilgisayar. Zayıf da. Sıçayım bilgisayarı ya. Açılsana. Açılsaydı bir. Girdik. Aa, çalıştı çalıştı. Ha, ha tamam. Açılacak. Şimdi kendisi açılacak ellemezsem. Ellemezsem açılacak. Aha, ha. Bak illa diyor ki elini bana at bana. Kodum açsana. Arkadaşlar ben de bir dört yedi Minecraft kafayı yedi. Siz o serveri oraya yazın, kendisi açacak. Hoşça kalın, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.